8. sınıfa başladım sınıfta Deniz adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim Ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum Oysa ki onu görene kadar ayırtmandım İyice hırslandım gidip duygularımı Önüne serecektim ya hırgandım Bir gün bir dostum dedi ki öyle Kuru kuru olmaz gidip hediye falan Ver hediye falan ki bana param yok Daha küçüğüm de ileriye bakan Derdi ki bu çocuk hırslı istediğini Alır uğraşır yani dişi diştir Madem öyle hediye lazım para bulmak için gidip bir işe girdim Bir cuma günü tam işimi bitirdim kapıdan içeri deniz girdi Beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş Gerilmiştim ona da neden buradasın dediğimde güldü Sonra dedi ki can babam nerede ben kafam yerde bir şekilde içeri gittim Utandım dedim ki sabah gelmez o Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması garip olaydı Hani kolaydı lan beş işleri sürekli acı çekip panik olanda